Tonyukuk hakkında kısa bilgiler. Tonyukuk isminin anlamı nedir? Tonyukuk adının da bir ünvan olduğu bilinmektedir. Bu kelimenin Tun ve Yugruş kelimelerinden oluştuğu anlaşılmaktadır. Buradan Tunyuku, Tun Yugruş kelimesi ilk halktan vezir, ilk halk arasından çıkmış vezir anlamına gelmektedir. Tonyukuk ne demektir? Tonyukuk, Bilge Kağan'ın veziridir. Tonyukuk bilgisi ve tecrübesiyle Bilge Kağan'a yol gösteriyordu. Yazıtlara Orhun yazıtları denilmesinin sebebi de bu yazıtların Orhun Nehri dolaylarında dikili olmasıdır. Yazıtlar on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz doksan üç yılında Danimarkalı Türkolog William Ludwig Peter Thomsen tarafından tercüme edilmiştir. Tonyukuk hangi Türk devletidir? Türk tarihinin en eski yazılı belgelerinden olan Tonyukuk yazıtları ikinci Köktürk Kağanlığı döneminin büyük veziri, kumandanı ve danışmanı Bilge Tonyukuk'un ölümünden önce bizzat kendisi tarafından diktirilen dört cepheli iki yazıttan ibarettir. Tonyukuk kime aittir? Tonyukuk abidesi en eski Orhun kitabesidir. İkinci Göktürk Devleti'nde vezirlik, komutanlık ve danışmanlık yapmış olan Tonyukuk tarafından yazılmış ve dikilmiştir. Tonyukuk hangi dilde yazılmıştır? Türk dili ve edebiyatının yazılı ilk eserlerinden biridir. İki taştan oluşan yazıtın her bir taşında dört yüz bulunmakta. Dolayısıyla sekiz yüzde Türk runik harfleriyle yazılmış toplam altmış iki satırlık eski Türkçe metin yer almaktadır. Tonyukuk hangi alfabedir? Köktürk Kağan'ı Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin için dikilen yazıtlar ile İlteriş Kağan'dan itibaren devlet adamı olan Tonyukuk adına dikilen yazıt, Köktürk alfabesi ile yazılmış yazıtlar arasında en büyük ve en az tahribata uğrayanlardır. Tonyukuk'un kullandığı ünvanlar nelerdi? Tonyukuk akıllı, uyanık ve çok iyi bir stratejist olarak bilinmektedir. Tonyukuk'un ünvanlarından biri de Baga, Boyla'dır. İkisinin de bir rütbe olduğu düşünülüyor. Baga ünvanını Tarkan ünvanı ile birlikte taşındığı görülür ki Tarkan vezir, nazır anlamında kullanılmaktadır. Tonyukuk ne yapmıştır? Kendi adına dikilen abideye yazdırdıklarından anlaşıldığına göre Çin'de doğmuş, Çin esaretinden İlteriş yani Kutluk Kağan'la birlikte kurtularak Türklerin Çin esaretinden Kurtuluş Savaşı'nı idare etmiş, gençlik yıllarında atalık ve cesaretiyle, yaşlılığında da tecrübe ve bilgisiyle devletine hizmet vermiştir.
Tonyukuk anıtı nedir? yedi yüz yirmi yılında dikildiği düşünülen Tonyukuk yazıtı yedi yüz otuz ikide dikilen Kültigin yazıtı ve yedi yüz otuz beş yılında dikilen Bilge Kağan yazıtı ile birlikte Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı eserleri olarak bilinen Orhon yazıtlarını oluşturur. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan nedir? Türk yazılı tarihinin başlangıcı olarak kabul edilen Orhun anıtları Göktürkler dönemine aittir. Bu anıtlar devletin en önemli kağanı olan Bilge Kağan, savaşçı özelliği ile bilinen Kültigin ve devletin yönetilmesinde de bilgeliği ile kağanlara danışmanlık yapan Tonyukuk adına dikilmiştir. Tonyukuk anıtları hangi döneme aittir? Kısaca bu yazıtlar Göktürk dönemine aittir. Tonyukuk hangi ülkededir? Bilge Tonyukuk anıtı günümüzde Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator'a yaklaşık kırk beş kilometre mesafede bir arazide bulunmaktadır. Bilge Kağan'ın diğer adı nedir? İkinci Göktürk Kağanlığını kuran İlteriş Kağan ile İbilge Hatun'un oğlu olarak dünyaya gelen Bilge Kağan'ın asıl ismi Bekkür'dür. Bilge Kağan'ın dini nedir? Bilge Kağan yaşamı at sırtına geçen ve bir din arayışında olan göçebe Göktürk milletinin yerleşik hayata geçmesini ve din olarak Budizmi seçmesini istiyordu. Kültigin ne yapmıştır? Kültigin yirmi bir yaşındayken Çinli General Caca ile yapılan savaşta yer almış ve üç atını kaybetmesine rağmen düşmanla çarpışmaya devam etmiştir. Çinli askerlerin attığı yüzden fazla oktan kurtulmayı başararak bu savaşın kazanılmasına büyük payı olduğu abidelerde yazılıdır. Orhun kitabeleri nedir? Orhun yazıtları Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilmiş eserler olarak ifade edilmektedir. Türklerin ilk yazılı eseri olan Orhun yazıtları tarih ve edebiyat açısından önemini hala korumaktadır. Kitabeler ilk kez bin dokuz yüz seksen üç yılında William Thomson tarafından okunmuştur. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.